Travmaları geride bırakmanın üç aşaması nedir? Travmalar, yani geçmişte yaşadığın olumsuz, başa çıkmakta zorlandığın deneyimler sana birçok şey katıyor. Olumlu ya da olumsuz, hayatı öğretir sana. Hayatta nasıl hareket etmen gerekiyor, nasıl düşünmen gerekiyor, bununla alakalı birçok şeyi öğretir sana. Ve özellikle sindirilmiş travmalar bizim olgunlaşma, büyüyüp gelişme sürecimizde önemli öğretmenlerimizdir. Ama çoğu zaman bu travmaların pek de sindirildiğini söyleyemeyiz. Dipsiz bir kuyu gibi görülen bu geçmiş yaşantılara tekrar dönüp kapsamlı bir analiz yapmak, değerlendirme yapmak, orada göremediğin belli noktaları fark etmek ve belli dersler çıkarmak öyle pek de eğlenceli bir iş değil. O yüzden de çoğu zaman insanların yaptığı şey akışına bırakmak ve geçmişte yaşadığı durumlar üzerinde pek kafa yormamak, üzerinde düşünmemeye çalışmak, yani takmamaya çalışmak bir nevi. Ama beynimiz böyle çalışmıyor. Biz ne kadar şimdiki zamana odaklanmaya çalışsak bile beynimiz bilinç dışı düzeyde geçmişteki o deneyimleri sürekli referans alır. Ve eğer o deneyimler işlenmemişse, sindirilmediyse bizi yanlış şekilde etkilemeye, olumsuz şekilde yönlendirmeye devam edebilir. O zaman ne oluyor? Hayatımıza farklı şekilde belli yansımaları oluyor. İşte kronik stres, değersizlik hisleri, özgüven sorunları, ilişki problemleri gibi belli sorunlar karşımıza çıkmaya başlıyor bu işlenmemiş travmalar yüzünden. O yüzden de travmaları işlemek ve sindirmek gerçekten de çok çok önemli. Bu işi yapan, yani geçmişin etkilerinden arınan, yeni bir sayfa açan ve bu süreçte olgunlaşıp büyüyen kişilerin üç tane aşamadan geçtiği görülüyor. İşte bugün sana travmaları işleyip geride bırakmada insanların geçtiği üç aşama nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ayrıca bu üç aşamadan geçmenin kendi kendine ya da bir terapi desteğiyle nasıl bir şey olduğundan da bahsedeceğim. Böylece hani karanlıkta kaybolmadan nasıl daha net bir rota çizebileceğin konusu da kafanda şekillenmiş olacak. Bilimsel çalışmalara göre hangi tür travma olursa olsun bunlarla başa çıkma sürecinin üç tane aşaması olduğu görülüyor. Bunlardan ilki güven ve sakinleşme, ikincisi hatırlama ve yas tutma, üçüncüsü de toparlanma ve bütünleşme aşaması. Güven ve sakinleşme aşaması neden önemli? Şimdi herhangi bir travmatik olay yaşadığımızda kendimiz ya da yakınlarımız bu süreçten psikolojik ya da fiziksel olarak zarar görmüştür. Zaten travmayı travma yapan şey de bu. Bir şekilde bir zarar görmek. Dolayısıyla bu travmayı geride bırakabilmek için bizim şundan emin olmamız gerekiyor. Bir daha bu tür bir travma yaşamayacağım.
Dolayısıyla e, bu güvene sahip olmak bu süreci aşmada önemli bir noktadır. Eğer bu tür bir travma olacaksa da benzer bir şekilde zarar görmeyeceğinden emin olmak gerekiyor. İşte beynin bu güvende olma ihtiyacı karşılandığı oranda travmaları işleme süreci de başlamış oluyor. Beyninin rahatlayıp şimdiki ana odaklanabilmesi için, öyle diken üstünde hissetmemesi için sürekli mutlaka o olaydaki noktayı görmek lazım. O yüzden bu özellikle önemli bir nokta. Yani tekrar bu durumu yaşamayacağımdan emin olma ihtiyacı. Mesela diyelim ki yaşadığın travma deprem ve depremde kolonları çatlayan bir binada oturuyordun. Ve deprem olduğunda o çatlamaları, o binaya zarar geldiğini de gördün, birebir yaşadın. Ama neyse ki bina yıkılmadı. Travmanın kendisi bu. Şimdi bu travmayı aşabilmek için tabii ki güvenli bir yere taşınman gerekiyor artık. Ve gittiğin yerde de benzer bir travmayı yaşamayacağından emin olmak lazım. Yani tabii ki deprem olmasını engelleyemeyiz. Ee, ama depremin hani şeydir ya, deprem değil aslında binalar öldürür. Gerçekten sağlam ve güvenilir olduğundan emin olduğun bir binaya taşındıysan o noktada aslında güvendesin. Ve bu depremle alakalı travmanı işleyip sindirme sürecinde artık bitti, güvendeyim diyebilirsin. Beynini bu anlamda rahatlatabilirsin. Böylece o güven ve sakinleşme aşamasında önemli bir adım atmış oluyorsun. İkinci aşamayla birlikte hatırlama ve yas tutma süreci geliyor. Şimdi güvende olduğunu hissediyor olabilirsin. Olayın geride kaldığını ve tekrar olsa bile benzer şekilde zarar görmeyeceğini biliyor olabilirsin. Yani bu konuda biraz daha güvende hissediyor olabilirsin. Ama yine de o travmanın etkileri hala belli oranlarda devam edebilir. Çünkü o travmatik olayla alakalı işlenmesi gereken başka boyutlar vardır. Kendi içinde tetiklenmiş ve ele alınması gereken farklı katmanlar vardır. Bunlara da bakmak lazım. Mesela bu travmalar işlenmediği zaman, hani işlenmemiş travmalarda özellikle gördüğümüz şey, mesela suçluluk hissi, yetersizlik hissi, değersizlik hissi gibi belli düşünceler olabiliyor arka planında. Ve bu düşünceler bir şekilde alttan alta huzursuzluk vermeye başlıyor. Eğer ilişkilerle alakalı bir travma varsa o noktada belli kırgınlıklar oluyor. Şimdi bu kırgınlıkları bir şekilde tamir etmek gerekiyor. Olayla alakalı aklına takılan ve gerçekten çok rahatsız eden düşünceleri masaya yatırıp işlemek lazım. Bunun için o olaya tekrar geri dönüp büyük resmi görmeye çalışmak lazım. Yani neleri göremedin acaba? Gözünden kaçan, hatırlayamadığın belli detaylar neler? Orada eksik olan bilgiler neler? Bunları fark etmeye, bunları ele alıp işlemeye ihtiyacın var. Bunlarla alakalı duyguların neler?
Nasıl hissettiriyor? İfade etmediğin, söylemediğin, göstermediğin duyguların neler? Bunları ifade etmek, bir nevi duygusal boşalım sağlamak. Olayla ilgili belki daha gerçekçi bir bakış açısına doğru gitmek. Belki düşünemediğin noktalar var, akıl edemediğin şeyler var ve halen de o duygu yoğunluğuyla birlikte belki de bazı gerçeklerle yüzleşmiyorsun, yüzleşemiyorsun o duygu yoğunluğundan dolayı. İşte tüm bunları analiz edip işleyebilmek için o olaya geri dönüp, her ne kadar bu rahatsız edici ve çok eğlenceli olmasa bile, geri dönüp bunları işleyip sindirmek lazım. Buna aslında bir nevi yas tutmak da diyebiliriz. Yani bir kayıp yaşadıysan eğer, orada da yaptığın şey yas sürecinde o kişiyle alakalı anılara geri dönmek ve hesaplaşmak, yüzleşmek, belli duyguları ifade etmek, ağlamaya izin vermek duygular geldiğinde, ki çoğu zaman bitmemiş yaslarda, patolojik yaslarda gördüğümüz şey, duyguların yaşanmasına izin verilmemiş ve o duygular orada tıkanıp kalmış. Mesela depremde bir yakınını kaybettiysen, belki de içten içe bir suçluluk hissin var. Bu suçluluk hissini ele alıp işlemek gerekiyor. Kaybettiğin kişiyle ilgili ilişkinde belki sorunlar vardı ve bu kayıpla da birlikte o bitmemiş meselelerle birlikte öbür dünyaya göç etmiş oldu yakının ve bu sende hani kırgın gitti, tamir edemeden göç etti ve bununla alakalı belli içinde belki suçluluk hisleri olabilir. Mesela bunların tekrar işlenip ele alınması gerekiyor. Bunlar ele alınıp işlenebilir şeyler mi diye düşünüyor olabilirsin. Açıkçası bu konuda yapılabilecek birçok şey var. Bunu ayrı bir videoda işliyor olacağım. Ama şimdilik söyleyebileceğim şey kesinlikle yapılabilecek şeyler var. Daha önce bitmemiş işler ve içsel bilgi başlığıyla bir video paylaşmıştım. Tam da bu ikinci aşamayla bağlantılı bir konu bu. İkinci aşamayla birlikte aslında yaşadığın travmalara geri dönüp eğer oradaki işleri bitirmezsen, içsel olarak sindirmezsen bazı şeyleri, içindeki bilge taraf sürekli bu olayla ilgili sindirilmesi, işlenmesi gereken noktaları senin karşına çıkarmaya çalışacaktır. Yani dersini almadıysan o ders sürekli karşına gelmeye devam edecektir. Ta ki sen o olayla yüzleşip bir şekilde duyguları fark edip, ifade edip e, sindirene kadar. Bunu yapmadığın zaman bilinç dışı düzeyde o bitmemiş işler hep bir gerginlik enerjisi olarak kendini hissettirir. Bunları çağrıştıracak, hatırlatacak durumlarda kendini sana gösterir, tetiklenme yaşarsın. O yüzden ikinci aşama çok çok önemli.
Toparlama ve bütünleşme aşamasıyla birlikte artık olaya hem duygusal olarak hem de mantıksal olarak aynı anda bakabilmeye başlarsın. Yani artık duygularını bastırmıyorsundur, tüm duygularını zengin şekilde yaşamışsındır ve aynı zamanda olayın birçok noktasını görüp büyük resmi de fark etmişsindir. Ve artık bu olay senin kişilik gelişiminde, olgunlaşmanda önemli bir mihenk taşı haline gelebilir. Seni sen yapan, kişiliğini biçimlendiren, sahip olduğun değerlerin, yaşam felsefenin daha da evrimleşmesini sağlayan önemli bir deneyim haline gelir. Tabii ki belli bir burukluk, hüzün, yani yaşadığın olaya bağlı olarak hissedebilirsin ama artık daha farklı bir açıdan bakıyorsundur. Bu anılarla birlikte artık kendini daha olgun, daha güçlenmiş olarak hissedersin. Mesela ilişkilerle alakalı eğer belli travmalar varsa, o kırgınlık yaşadığın deneyimleri işleyip sindirdikçe belki insanları neden kırdığını, onların kırılmasına neden olan ne gibi bir payının olduğunu fark edeceksin. İlişkilerde neler önemlidir, hayatta neler önemlidir, bunları fark etmeye başlayacaksın. Belki bu süreçleri analiz ederek şöyle bir beceri kazanacaksın. Hem şefkatli bir şekilde karşı tarafı düşünerek hem de kendi ihtiyaçların, kendi sınırlarının da farkında olarak net sınırlar çizebilmek, kendini ifade edebilmek, ortaya koyabilmek becerisi. Tüm bu deneyimler sana bunun gibi çok değerli dersler vermiştir. Ve bu deneyimlerle birlikte artık açtığın yeni sayfada çok daha dingin, yaşam kalitenin çok daha yüksek seviyelere vardığı bir durum içine girme olasılığın vardır. Belki biliyorsundur, mutlaka gözlemlemişsindir. Hayatta gerçekten mutlu olan, başarılı olan kişilere, bunlarla alakalı belli röportajlara baktıysan, bu noktaya ulaşan kişilerin aslında geçmişlerinde birçok acılar yaşadıklarını, birçok kırgınlıkları, birçok travmaları olduğunu görebiliyoruz. Ama bu kişiler o olayları sindirdikleri için, bu üç aşamadan da geçtikleri için o olaylar onları aslında zenginleştiren, büyüten, olgunlaştıran birer deneyim haline gelmiştir. Travmaları geride bırakmanın üç aşaması ile ilgili açıkçası söyleyebileceğim çok şey var. Travmalar benim özel çalışma alanım olduğu için paylaşabileceğim birçok konu var ama süremizin de sonuna doğru geliyoruz. Bu noktada ne yapmak gerekir sorusunu cevaplandıracak olursak, hangi aşamadaysan o aşamaya göre tabii ki hareket etmek lazım. Yani bu noktada öncelikle tabii ki fark etmen gereken şey, yaşadığın travmada birinci aşamada mısın, ikinci aşamada mısın?
Bunu özellikle tespit etmen lazım. Üçüncü aşamadaysan zaten bunu hissedersin ve bu konular üzerinde pek kafa yorma ihtiyacın kalmamıştır. Ama özellikle birinci aşamada mısın, ikinci aşamada mısın? Bunları fark etmen lazım. Bu arada hani toptan olarak birinci aşamada ya da ikinci aşamada olmak diye bir şey yok. Örneğin A, B, C şeklinde üç tane konu yaşıyorsan, üç tane tema varsa hayatında negatif deneyimler yaşadığın. Mesela bazılarında birinci aşamadayken bazılarında ikinci aşamada olabilirsin. Dolayısıyla kendi durumuna özel bir şekilde bir analiz ve değerlendirme yapmak lazım. Kanalımda paylaştığım birçok video aslında bu travmaları geride bırakmanın üç aşamasının her birinde neler yapabileceğin konusunda sana birçok bilgi, birçok araç sunuyor. Dolayısıyla özellikle travma perspektifiyle ve kişisel gelişim video dizilerinde paylaştığım videoları bir de bu gözle izlemeni öneririm. Yani aldığım bilgiler, videoları izleyerek acaba bu aşamalarda sana nasıl hizmet edebilir, hangi noktalarda faydalı olabilir? Özellikle bu gözle bakıp izlersen daha da verimli olabilir. Kişisel gelişim sürecinde bu bilgilerden daha etkili bir şekilde faydalanabilirsin. Tabii ki kanalımda paylaştığım konuların dışında başka kaynaklar da var. Ee, Birçok hem video olsun ya da kitaplar üzerinden bu konularla başa çıkabilmede ihtiyaç duyduğun birçok bilgiye ulaşabilirsin. Peki travma terapisi bu noktada hani kendi kendine destek olmanın ötesinde bir terapistten destek almak bu süreçte ne gibi avantajlara sahip? Bir travma terapisi içine girdiysen aslında bu üç aşamayı daha verimli bir şekilde işleme şansın oluyor. Yani öncelikle hangi aşamada olduğunu daha net, daha kesin bir şekilde fark etme şansı olabilir. Çünkü kendi kendine belki sınırı nerede olduğunu çizmekte zorlanabilirsin. Hangi noktada olduğunu fark etmeyebilirsin. Bunun dışında tabii bir travma terapisi desteği alıyorsan hangi aşamadaysan o aşamaya uygun şekilde gerekenleri yapmak, daha odaklanarak, daha verimli bir şekilde bunları hayata geçirmek tabii daha kolay oluyor. Travma terapilerinde özellikle birinci ve ikinci aşamada en çok zaman harcıyoruz. Çünkü üçüncü aşamaya doğru zaten artık kişi kendi kendine de bir şeyleri toparlayıp bütünleştirmeye başlıyor. O noktada az bir zaman harcayarak ve daha sonrasında tabii ki akışa bırakarak üçüncü aşamanın giderek demlenmesi mümkün oluyor. Travma terapilerinin nasıl bir yapısı olduğunu daha iyi anlamak istiyorsan, bu konuda e, özel bir ilgin varsa ya da böyle bir destek almayı düşünüyorsan kanalımda E M D R ve travmalara yönelik aslında birçok videoyu paylaştım. Özellikle E M D R terapisinin bir travma terapisi olarak ne gibi aşamaları olduğunu anlattığım iki tane video var. Bu videoları izleyerek terapinin nasıl bir duruşu olduğuyla alakalı kafanda bazı şeyler şekillenebilir.
En ideal yol açıkçası hem kendi kendine yardım etmek hem de kendi kendine yardım etme sürecinde bir terapistten destek almaktır. Yani bu iki yolu bütünleştirmek aslında. Yani öncelikle kendi kendine analiz edip işleme sürecinde bir çaba göstermek, bunun için gereken bilgileri almak ve bunları uygulamaya dökmek ki bu konuda uyan yöntemi gibi bir yöntem, kanalımda bununla alakalı bir video paylaşmıştım. O tür bir yöntemle bir çerçeveye oturtarak kendi kendine bir arayış içine girebilirsin. Zorlandığın noktada da birkaç seanslık E M D R terapisi gibi bir travma terapisi desteği alabilirsin. Bunu bir nevi şuna benzetebiliriz. Hani spor yapıp vücudunu biçimlendirmek istiyorsun ve bunun da etkili bir şekilde olmasını istiyorsun. Yani hızlı ve tempolu bir şekilde yol almak istiyorsun. Şimdi kendi kendine sadece yapmakla bir kişisel antrenörle birlikte spor yapmayı karşılaştırdığımızda tabii ki bir hocayla birlikte, bir antrenörle birlikte bu süreçten geçtiğinde o noktada kendi bedeninin ihtiyaç duyduğu egzersiz programı çok daha etkili bir şekilde programlanabilir ve aynı zamanda motivasyon ve ciddiyet anlamında, kararlılığı devam ettirmek anlamında da böyle bir sürece girmek seni daha motive edebilir. Ve zorlandığın noktalarda antrenörün senin özellikle e, sıkıntıya düştüğün, takıldığın noktaları dışarıdan bakıp fark edebilir ve buna göre belli manevralar yapılabilir. Tabii ki birebir benzetme çok uymuyor belki ama destek almayı böyle bir şeye benzetebiliriz. Travmaları işleyip sindirmekle alakalı birçok video paylaştım. Daha fazlasını da ilerleyen zamanlarda paylaşıyor olacağım. Eğer bu konu ilgini çekiyorsa mutlaka bu videoları izlemeni öneririm. Ve düzenli bir şekilde takip edebilmek için de eğer kanalıma abone olmadıysan abone olabilirsin. Beğendiğin ya da beğenmediğin videoları da işaretleyebilirsin bu arada. Böylece bunlar benim için de bir geri bildirim olur. Tabii ki konuyla ilgili aklına takılan noktalar varsa bunları aşağıdaki yorumlar bölümünde de paylaşabilirsin. Sorular sorabilirsin, kendi deneyimlerinden bahsedebilirsin. İleride video konuları hazırlarken senin yazdığın noktaları da göz önünde tutuyorum. Tekrar görüşmek üzere.